Evet arkadaşlar şu an ee, Fatih'in gelmesini bekliyoruz. Şimdi para yatırmaya gitti. Skin falan alacakmış. Discord'da mikrofonu kapattım. O şimdi gitti, gelir birazdan. Bu videonun başına koyacağım, bakalım ne tepki verecek. Birazdan da videoyu başlatacağız gençler. Video bir, bir saate gelir arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fall Guys oynuyoruz. Fall Guys kimle oynuyoruz? Fatih Dayı ile oynuyoruz. Fatih Dayı merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Eyvallah hocam. Hocam bir de verelim mi hocam? Hocam bir de yeni mod oynayacağız.
Verelim hocam.
Ee, yeni gelen modu değil mi hocam?
Evet hocam, yeni mod geldi arkadaşlar. Onu deneyeceğiz.
Evet. Bir bakalım neymiş. Biz de ilk defa gidiyoruz şimdi yeni moda arkadaşlar. E, maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar maçımız başladı. Şimdi devam ediyoruz. Ee, eyvallah hocam.
Hocam kaskım nasıl hocam?
Çok iyi hocam.
Eyvallah.
Hocam kırmızı kask. Hocam ben de bile ben sonra alacağım onu.
Eyvallah hocam.
Hocam, hocam, hocam bu ne hocam? Ölek mi hocam? Ölek mi şaplak mı yamlak mı hocam?
Hocam öyle.
Bu ne hocam?
Hocam bu çok güzel hocam.
Öyle mi hocam? Eyvallah hocam. Hocam siz neredesiniz?
Eyvallah hocam.
Tutacağım hocam. Neredesiniz? Hocam aa gördüm hocam.
Hocam arkanızdayım.
Kaskınız nasıl hocam? Güzelmiş hocam kaskınız. Hocam kaskınızdan tutabilir miyim? Hocam kaskını...
Hocam benim önümü görmüyorum hocam.
Hocam kaskınızdan tutabilir miyim hocam?
Olabilir hocam.
Hocam durun, durun hocam tutayım.
Hocam ben bu yeşil şeyden tutarak gidiyorum hocam.
Hocam onu ben de fark ettim.
Eyvallah hocam. Hocam ilah mısınız hocam?
Adamlar, adamlar beni tutuyor. Yapmayın. Aa! Adamlar beni tutuyor.
Olabilir hocam.
Hocam kaskınızdan tutacağım. Neredesiniz?
Lan oğlum aşağı attılar beni ya.
Hocam top, hocam ilah mısınız hocam? Hocam abi.
Hocam çıkın hocam, bir daha gidelim.
Hocam durun hocam. Hocam kazandım hocam.
Hocam bir daha.
Hasan abi kazandım.
Hocam çıkın bir daha girelim hocam.
Tamam hocam.
Eyvallah hocam.
Maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet <laughs> oğlum ne yapıyorsun?
Hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ikinci maça gireceğiz. Fatih de yağladı gördüğünüz gibi.
Evet hocam.
Hocam bir dahakine saymam ama hocam devam edelim.
Olabilir hocam.
Eyvallah hocam. Hocam bu video, bu videoda sizin bilmediğiniz bir şey olacak hocam ama siz bilmiyorsunuz.
Eyvallah.
Videoda görürsünüz. Tamam mı hocam?
Eyvallah hocam.
Hocam ama siz bilmiyorsunuz. Sen o sırada başka bir şey yapıyorsun.
Neyi?
Eyvallah hocam.
Eyvallah hocam.
Hocam bugün niye örümcek yok?
Ne?
Bugün niye örümcek yok?
Örümcek mi hocam?
Evet hocam.
Hocam örümcek aileleriyle ailesine bakmaya gitmiş hocam.
Olabilir hocam. Hocam kaskınızdan tutabilir miyim?
Olabilir. Hocam aşağı atmadığınız sürece tutabilirsiniz.
Hocam durun hocam, kaskınızdan tutacağım. Hocam bu sefer ama hocam bu sefer sayarım hocam.
Eyvallah.
Hocam gelin hocam. Hocam kaskınızdan tutuyorum hocam. Hocam zıplayın.
Hocam kaskınızdan tutacağım, durun.
Hocam kaskınızdan tutun.
Hocam ben...
Hocam kaskımı bırakın hocam.
Hocam kaskınız sağlam, size, size yer atmaz, yer atmaz hocam o kask. Kaskınız sağlam hocam.
Hocam kaskım çok güçlüdür hocam.
Kaç? üç üç level mi hocam o kask?
Evet hocam.
O iyiymiş hocam. Hocam niye herkes aynı kask var?
Eyvallah. O, hocam az. Hocam özentiler ya.
Hocam. Olabilir hocam. Hocam herkes aynı kask var. Hocam kazandık.
Hocam herkes benden çok. Hasan abi kazan.
Hasan abi kazandı. Kolaydı hocam.
Hasan abi kazan hocam.
Hasan abi kazandı.
Eyvallah hocam.
Çok iyisiniz hocam.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam.
Hocam kolaydı. Bu sefer normalde altmış kişi başlıyor. Bu modda yirmi, otuz kişi başlıyoruz. Daha hızlı bitiyor.
Evet hocam.
Bu sefer hangi zıplama değil?
Ama hep altı kişi yani.
Bu sefer hangi zıplama şey gelecek?
Hocam hep aynı harita geliyor hocam.
O nasıl oğlum? Harbi mi lan?
Evet. Harbi.
Hocam öyle değildir ya.
Öyle hocam.
Hocam başka zıplama haritaları var, var ki. Onlar gelebilir.
Yok ki hocam. Yok gelmeyecek hocam.
Hocam gelir hocam.
Gelmeyecek hocam.
Hocam yapmayın etmeyin hocam. Hep aynı harita gel. Hocam aynı. Hocam hocam finalde finalde değişir hocam ama.
Hocam ben ilah mıyım neyim ya? Hocam bunun zorluğu ne biliyor musun? Şu yeşil şimdi yeşil var ya bir tane yeşil şey geden.
Hı.
O şimdi iki tane olacak. Ee, bir dahaki round, bir dahaki round üç tane olacak.
Ona oldu la.
Finalde yerler kırılacak.
Oğlum şu an iki tane.
Aynen. Fin diğer diğerinde üç tane olacak. Sonra finalde de yerler kırılacak.
Hocam kafanızdan tutabilir mi? Kaskınız, kaskınızdan yani.
Eyvallah.
Hocam düşmeyin hocam.
Hocam report hocam. Hocam nereye gidiyorsunuz hocam? Hocam kaçmayın benden hocam. Hasan abi düşeceğim. Hasan abi tutayım seni, düşme hocam.
Hocam düşüyorum hocam hocam. Hocam nereye gidiyorsunuz? Aslan abi kaskı.
Hocam.
İbo kameraya salla. Salla bir şu an gözüküyor. Sen kameralardasın.
Abi.
Aa gördüm.
Abi.
Aa! Serdar Başkan.
Hocam düşeceğim. Hasan abi kazandın.
Kazandım. Ben de kazandım. Oğlum havada kazandım. Aşağı düşerken havada kazandım lan.
Hocam yuvarlanarak kazandık hocam.
Harbi hocam hocam kolaydı hocam.
Kolaydı hocam, fantaydı.
Hocam hocam üç seviye kas koruyor ya bizi.
Hocam benim kask bayağı korudu hocam.
Eyvallah hocam.
Hocam ben de sizi tuttum kaskla beraber. Ölmedik hocam.
Hocam ben de o kasktan alayım ya.
Alın hocam, çok koruyor hocam.
Eyvallah hocam.
Eyvallah.
Hocam çok ilah mısınız hocam, silah mısınız?
Eyvallah. Hocam şimdi üç tane olacak.
Hocam yine bu geldi ya. Hocam üç tane olmasın ne abi? Hocam öyle mi hocam?
Hocam üç tane olacak, öleceğiz hocam.
Hocam öbürsünde dört tane olacak.
Ay, öbürsünde yerler kırılacak.
Vay sen oynadın mı?
Evet bir kere oynadım hocam. Eyvallah hocam.
Hocam üç tane ne hocam melek mi sakın valla şaplam yamlak beç mi geçir hocam bu ne ya?
Hocam üç tane hocam çok fazla hocam.
Bir dakika videoda abone artmıyor hocam.
Eyvallah.
Bir abone olsunlar değil mi ya? Hiç artmıyor böyle.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun, like atmayın deyince abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Neden öyle?
Hocam, hocam kaskı, hocam kaskınızdan tutarsam abone olacaklar. Hocam ama şu an birazdan hocam.
Eyvallah.
Şunu ben bir atlayayım hocam.
Hocam kaskımdan tutun hocam. Eyvallah hocam. Hocam kaskımdan tutun.
Hocam düşüyor. Hocam tutayım hocam. Hocam yine de hocam zıplayın. Hasan abi kazanacağım.
Hocam.
Hasan abi kazanacağım.
<laughs> Abi kazanacağım.
Hasan abi. Hasan abi kaybettim.
Hasan abi düştü.
Hasan abi kaybettim.
Hocam sizin için kazanacağım hocam.
Ama kaskınızdan tuttum hocam. Kaskınızdan tuttum.
Eyvallah hocam.
O yüzden abone olacaklar.
Hocam beni izleyin, kazanacağım hocam. Hasan abi kazanacağım.
Hasan abi kazan.
Final olacak şimdi, final.
O, kazansana Fatih Dayı kazan diye yapacağım.
Hocam Hasan abi kazanacağım.
Kazan Hasan Hasan abi.
Sana bir hangi harita gelecek?
Kazanırsan başlıkta sen varsın. Has, Has, Fatih Dayı kazandı diye.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam.
Hocam ama kazanmanız lazım.
Hocam ka- kazanayım, Fatih dayı kazandı yazın hocam.
Öyle yapacağım hocam. Ama kazanmanız lazım.
Eyvallah hocam.
Haydi hocam.
Hocam bu kaç tane hocam?
Hocam düşmeyin hocam.
Hocam iki tane var hocam.
Hocam niye iki tane yani? Ezme kolay hocam bu ya. Hocam hocam sizdeyiz.
Vay hocam. Hocam yerler kırılmaz inşallah hocam.
Hocam kırılmazsın. Final, finalin ne anlamı var hocam?
Olabilir. Hocam ben ikisi, ikisinin ortasında duracağım hocam. İşimizi güvene alalım hocam.
Hocam, hocam ilah mısınız hocam siz? Hocam adam sizi tutuyor hocam.
Hocam tutmayın beni.
Tutmayın küçük enişteyi. Hasan abi o nasıl bir zıplayış?
Hocam yerin kırıldığını nereden anlayacağım?
Hocam sallanıyor hocam yerler. Yer kırıldı. Bak gördün mü bak orası. Hocam ne yapıyorsunuz? Hocam düşüyorsunuz. Hasan abi düşüyorsun. Oğlum bu niye böyle oldu Hasan abi? Hasan abi.
Hasan abi kazanacağım.
Hasan abi ben de oyun çöktü geldi hocam tekrardan. Çöktü ama geldi.
Olabilir hocam.
Hasan abi kazanın hocam. Hasan abi bak titriyor hocam, bak kırılanlar titriyor. Hocam yenildiniz.
Hocam, hocam ama orada...
Hocam siz bu musunuz? Hocam siz bu musunuz?
Eyvallah hocam. Hocam çok zor burası hocam.
Evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Kimse yenemiyor hocam.
Hocam videonun sonuna gerek mi hocam? Yoksa ben yine bir G T A beş indirmişim.
Olabilir hocam.
Eyvallah hocam. Hocam kapatayım mı hocam videoyu?
Olabilir hocam.
Eyvallah hocam, hocam kapatayım o zaman.
Eyvallah hocam.
Hocam kapanış siz, siz yapın hocam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgilerle.
Eyvallah hocam.